Ben bir şey yapmadım.
Bu saate kadar neredeydin?
Arkadaşlarla 101'e gittik.
Hangi arkadaşlarla?
Emrah, Can, Tolga.
Emrah'ı nereden tanıyorsun?
Emrah'ı tanımıyorum. Onu Tolga getirdi. Zaten çok sevmedim. Bir daha görüşmem büyük bir ihtimal. Ne olur beni bırakın.
Bulunduğun ortamda kadın var mıydı?
Kadın yok. Orası kıraathane. Kadınlar niye gelsin kıraathaneye?
Garsonlardan kadın var mıydı?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun, yok muydu?
Bilmiyorum.
Bilmediğin yere niye gidiyorsun o zaman?
Ben sadece oyunumu oynadım. Görmedim kadın filan. Zaten siparişleri hep Emrah verdi. Kadın varsa da o görmüştür.
Mekana kaçta girdiniz?
8.30'da girdik.
Ne zaman çıktınız?
2,5 saat oynadık, 11'de çıktık.
Peki neden 15 dakika eve geç geldin?
Maslak'ta kaza vardı.
Buna dair kanıtın var mı?
Yok. Yok. Yemin ederim.
Sana son bir soru.
Evet.
Alyansın nerede?
Hassiktir.
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda biter yedi verenler ah.